ASELSAN tarafından geliştirilen Korhan 35 mm silah sistemi. ASELSAN bunları, bu tür silahlar üretiyor ve çeşitli araçların üzerine monte ederek bu silah sistemlerini kullanabiliyorsunuz. Korhan da bu sistemlerden biri. Görüldüğü gibi. Bu da altında bu sistemi kontrol edilen sistemler. Yukarısını kontrol ettiğimiz o kontrol, komuta kontrol odası diyelim buraya. Yine Aselsan'ın geliştirdiği İhtar
Bir yer bir şunlar mı var? Var mı?
anti İHA sistemiymiş. İhtar, dronlara karşı geliştirilmiş olan bir hava savunma sistemi. Dronları tespit etmek için kullanılıyor ve ASELSAN tarafından geliştirilen bir sistem İhtar. Bildiğimiz gibi artık savaşlarda dronların çok büyük bir payı mevcut. Onları da bu şekilde havada tespit edebiliyorsunuz ihtar sistemiyle.